Osman ağam, Osman ağam gitme. Osman ağam yalvarırım gitme ne olur. Osman ağam Celal Ağa pusudadır. Her şeyi yıktık işte. Seni de yıkarsa hepimiz yıkılırız.
Beni yıkamaz Raziye. Hele şu suyu bir getireyim. Hele de pınarından indireyim suyu, ne kuraklık kalacak ne bir şey. O zaman gör bak sen mahsul nasıl coşacak. O zaman gör bak o Celal Ağa ne edebilecek.
Osman ağam ne olur. Ne istiyorsa ver gitsin. Bak onca ağa vazgeçti toprağından, biz de vazgeçecek ha, olmaz mı? Çukurova'ya gideriz. Yeniden Bismillah deriz. Hem, hem bak bebeğimiz doğdu doğacak.
Bu topraklar bana atalarımın emaneti. Toprak namustur. Toprağına sahip çıkamayan ağa mı olur hiç? Merak etme sen. Birkaç haftaya kalmaz döneceğim. Hem de suyla döneceğim. Raziye. Ola ki gecikirim. Ola ki dönemem.
Allah korusun. Ağzına yer alsın.
Oğlan olursa adını Ömer koy. Ömrü bereketli olsun. Ömer gibi adil, Ömer gibi yiğit olsun.
Peki ya kız olursa?
Kız olursa Sultan koy. Sultan nenem gibi. Tuttuğunu koparan bir kadın olsun. Hakkını helal et Raziye.
Olur mu öyle şey? Sen helal et. Oğlan olur kız olur bilmem. Ama sen gibi olsun. Sana çeksin. Ben senden hep razıyım. Allah da senden razı olsun.
Celal ağam, kızın Zeynep ateşlemiş, Hekim Bey'e haber vereyim mi?
Her ateşi çıkana hekim mi çağrılır Naile Hatun? Bir şey olmaz. Asiye nasıl?
İyi ağam, içeride dinleniyor. Doğuma bir şey kalmadı biliyorsun.
Naile Hatun.
Buyur ağam.
Sen eski topraksan, aynarsan. Kız mıdır erkek midir?
Ben ne diyebilirim ki ağam?
Kız mıdır erkek midir? Dersin bir şey.
Ağam, bu sefer, bu sefer erkektir. Benim içime öyle doğuyor.
Ben seni niye aldım? Hı? Niye aldım ben seni? Senin anan, nenelerin hepsi üçer beşer erkek evlat doğurmuşlar. O yüzden aldım ben seni. O yüzden çıkardım o köyden, marabaların arasından. O yüzden kendime hanım yaptım. Ama sen bir üç tane kız verdin, bir tane erkek evlat vermedin.
Bu sefer erkek olacak ağam. Madem bana soruyorsun, bak karnından belli. Bu sefer erkek olacak Allah'ın izniyle.
Düşmanım çok. Eğer bir erkek evladım olmazsa, yaşlanıp elden ayaktan düştüğüm zaman bunlar beni zelil ederler. Anlıyor musun beni? Hı? Bu sefer de erkek olmazsa artık seni de kızlarını da var gerisini sen düşün.
Asiye, Asiye, Asiye.
Ne yapacağız? Ne yapacağız biz? Bu sefer de kız olursa öldürür. Öldürür hepimizi öldürür.
Ah bu çaresizlikler. Hepsinin köküne kıran girsin. Merhemi olmayan yaraların, zamansız ayrılıkların hepsinin köküne kıran girsin.
Ölümün, acının, yürekteki yangının köküne kıran girsin. Keşke hepsi burada bitmiş olsaydı. Keşke hepsi burada kalsaydı.
Ağam, Osman Ağa'nın işi tamamdır. Lakin
Lakin
karısı doğum başlamış diyorlar ağam.
atımı hazırlayın İlyas.
Ağam af buyur ama ufacık bebedir sonuçta.
Bugün ufak, yarın dua et erkek olmasın İlyas Efendi. Atımı hazırla İlyas.